Transfer Merkez T V'den hepinize merhabalar arkadaşlar. Teknik Direktörü Ufuk Uysal ve Hüseyin Karabacak'la beraberiz. E, T F F üçüncü Lig birinci grubu konuşacağız. E, yayınlarımız sürekli tüm hızıyla devam ediyor. Hemen maç günü buradayız. Sizlerden de maç günü e, maçlar bittikten sonra gelip en son videomuza birinci Lig grubundaki mesela e, birinci Ligi çekiyorsak o grupla alakalı yorumlarınızı atabilirsiniz. Biz de size hemen aynı günün akşamına size dönüş sağlamış oluruz arkadaşlar. E, yayınlarımızda size yer vermiş oluruz. Hocam Hüseyin hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk Abdullah.
Hoş bulduk.
E, hocam e, getirmemişsin. Gelmedi bu arada, haberin olsun. Kargo, kargo saat saat yani hocam çok artık var ya, e, yani ne hallere geldik hocam, çok ayıplı.
Ya o şey olmuş, kargo geri döndü ya. Abdullah geri döndü kargo. Az daha sabret. Lig bitiyor zaten, geliriz yanına ziyaret.
<laughs> Peki hocam, peki. Siz nasıl uygun görüyorsanız artık ben bundan sonra yayınlarımızda bu konuyu dile getirmeyeceğim.
Tabii tabii ben de inandım. Sen başlayalım Abdullah sen.
<laughs> Ee, hemen haftanın e, skorlarını vereyim.
Ligdeki duruma.
Grup birdeki Edirnespor kendi sahasında Kemerspor'u üç iki mağlup etti. E, Çankaya'da Diyarbakır, Diyarbakır'da Çankaya deplasmanından üç sıfırlık galibiyetle ayrıldı. Hopaspor'la Diyarbakır tabii bu sonucun ardından tekrardan liderlik koltuğuna oturdu. E, Hopaspor'da Bucaspor'la kendi sahasında sıfır sıfır berabere kaldı. Haftanın zor maçlarından biriydi e, Bucaspor açısından. Ben zaten e, kendi adıma takılmasını bekliyordum Bucaspor'un da. Çünkü Hopaspor ikinci yarıda çıktığı hiçbir karşılaşmayı kaybetmedi. E, Kızılcabölük'te Arnavutköy'de kendi sahasında sıfır sıfır berabere kaldı. Yeşilyurt Belediye e, ve Belediye Derince Spor e, yine haftanın sıfır sıfır biten maçlarından biriydi. Nevşehir Belediye haftalar sonra sekiz hafta olması lazım. Galibiyetle tanıştı. Manisaspor'u üç birde geçerken Fatsa Belediye ile Ofspor'da bir bir berabere kaldı. Alemdağ'da alt sıraları yakından ilgilendiren maçta dört bir Payasspor'u mağlup etti. E, ben de puan durumunu sizlere aktarayım arkadaşlar. Diyarbakırspor elli bir puanda liderlik koltuğuna oturdu. Geçtiğimiz hafta e, Malatya Yeşilyurt beraberliğinden sonra Bucaspor'a kaptırmıştı. Tekrardan liderlik koltuğunda Bucaspor kırk dokuz puanla ikinci, Yeşilyurt kırk üç, Arnavutköy ve Ofspor'da kırk puandalar. E, Belediye Derince otuz dört, Fatsa Belediye otuz iki, Edirnespor otuz bir, Hopaspor otuz bir. Artık e, Belediye Derince'de, Fatsa'da, Edirne'de, Hopa'da e, rahat bir konumdalar. E, Playoff hattıyla aralarında biraz bence puan farkı var. E, bence puan e, playoff'a bu takımların girebileceğini ben düşünmüyorum. E, Kızılcabölük yirmi altı, Alemdağ yirmi altı, Nevşehir yirmi üç puanda. E, küme düşme hattı Çankaya yirmi iki, Payas yirmi bir, Kemer yirmi, Manisaspor'da on bir puanda küme düşme hattında bulunuyor. E, tabii ki e, Kızılcabölük'ten itibaren, yani onuncu sıradan itibaren bu grupta küme düşme hattı başlıyor. E, tehlike e, bu şekilde devam ediyor. Evet Ufuk Hocam, Ee, yine üç tane e, sıfır sıfır biten bir e, karşılaşma var. Siz neler söylersiniz? Lider el değiştirdi.
Evet, aynı puandaydılar. İki puan farkla Diyarbekirspor öne geçti. Bugün de o maçı izleme şansım oldu Ankara'da. Çankaya Diyarbekirspor maçını. Tabii Diyarbekirspor bu galibiyetle e, Buca'nın da Hopa deplasmanında beraberlikle dönmesinin ardından iki puan farkla liderlik koltuğuna oturdu. E, son iki haftaya kadar hemen hemen aynı zorlukta maçlar oynayacaklar. E, son Diyarbekirspor'un sanki son iki haftası biraz daha riskli gibi gözüküyor. Yani Derince ile içeride oynayacaklar. Arnavutköy deplasmanına gidecekler. E, o anlamda son iki haftaları biraz zor gibi ama tabii Buca'nın e, e, gidişine bakılırsa onlar da son Edirne ile deplasmanda Kemer'le içeride oynayacaklar. Diyarbakır'a göre biraz daha kolay gözüküyor ama Buca bu gidişatla sanki son haftalara kadar e, puan farkı biraz daha açılacak gibi gözüküyor. Yani Buca'nın Buca'nın maç periyoduna bakarsak, oynama periyoduna bakarsak o anlamda son haftaya kadar bu iş e, sürecek gibi gözüküyor. Tabii Çankaya Spor e, tarafından bakarsak da iç sahada oynadıkları bu zorlu maçı e, berabere bitirme şansları sadece yani maçı izledim ben, yetmiş sekizinci dakika bir şans yakaladılar. E, karşı karşıya bir pozisyondu bir sıfır iken. Onu atabilmiş olsalardı maçı berabere bitirme şansları vardı. Tabii son haftalar artık çok sıkıntılı giriyor Çankaya takımı. Önümüzdeki iki hafta oynayacakları Derince ve Arnavutköy maçlarını sıfır geçmeleri halinde e, çok büyük bir sıkıntı içerisine düşeceklerdir. O anlamda da o maçlardan sıfır çekmemeleri gerekiyor. E, Bucaspor'un bu beraberliğiyle iki puan e, arada fark açıldı. Tabii maçı izleyen arkadaşlarımızdan öğrendiğimiz kadarıyla şunu söyleyebilirim. Özellikle ilk yarı için e, devre arasında görüşmüştük. İlk yarı için Hopa'nın çok net pozisyonlarının olduğu yönünde e, bir bilgi aldım. Bu açıdan bakılınca da alınan bir puan iyi olduğunu söyleyebilirim. E, son haftalara kadar liderlik yarışına devam edeceklerdir. Ama Buca'nın e, sallanma süreci devam ediyor. Onu da söyleyebilirim buradan. E, Hopaspor ise ilk yarıda kazanabileceği maçı berabere bitirmiş. Yani ilk devre üzerinden konuşuyorum. Belki maçın geneli de öyle geçmiştir. Tabii berabere bitirmişler. Hopaspor'un artık yapacağı iş bu seneyi bitirdiler gibi gözüküyor orta sıralarda. Ama e, önümüzdeki yılla ilgili çünkü çok iyi bir e, ivme yakaladılar Cem Hoca ile beraber. Önümüzdeki sene benim şahsi fikrim, görüşüm e, hocayla seneye anlaşıp şampiyonluk adaylarından biri haline gelebilirler. Belki de en güçlü adayı olurlar eksik bölgelerini tamamlayarak. O anlamda Hopaspor için bu senelik bence e, orta sıralarda kalarak bitecek gibi gözüküyor.
Hopaspor hem Diyarbakırspor'a hem Bucaspor'a e, kendi sahasında çelme taktı.
Evet, yani sen de e, konuşmanın başında belirttin, ikinci devre inanılmaz bir e, performans gösteriyorlar. Bu performans
Sadece e, skor almakta biraz sıkıntı çekiyorlar. Yani fazla beraberlikleri var.
ya
E, kabul edelim ki ama yenilmediler.
işte bas Bahsettiğim konu tam da bu. Yani o anlamda sıkıntı çekiyorlar ama onun da Cem Hoca tespitlerini yapacaktır. Seneye de anlaşırsa o olayı nasıl çözeceğini de şu anda notlarını alıyordur. Seneye de o işi çözeceği oyuncular alarak seneye şampiyonluğun büyük adaylarından biri olabilir. E, Yeşilyurt Belediyespor'a gelince de son, son üç haftada aldığı kötü sonuçlarla, yani bir mağlubiyet, iki beraberlik aldı. Şampiyonluk şanslarını kaybettiler diyebilirim. Ya da doğru tabirse e, tabirle yani playoff'a bıraktılar şampiyonluk şanslarını diyebilirim. E, tabii
Yani orada e, ben de e, hocam e, kesinlikle sizinle aynı fikirdeyim. Sadece playoff'un içinde yer alacaklarını düşünüyorum Yeşilyurt Belediyespor'un. Tabii sizin de görüşünüz önemli hocam. Yani ben hala playoff'un içinde yer alacağını düşünüyorum. E, şampiyonluk şansını e, geçtiğimiz haftaki e, beraberlikten sonra kaçırdığını düşünüyorum.
tabii öyle Malatya Yeşilyurt takımı playoff'ta kalacaktır. Playoff'tan çıkma şansını deneyecektir. Ama bu hafta berabere kaldıkları Derince takımı da playoff için ciddi anlamda mücadele eden bir takım. Hani bu açıdan da e, deplasmandan getirdikleri bir puanın önemi büyük e, Derince takımının. Arnavutköy Belediyespor Kızılcabölük deplasmanında golsüz berabere kalarak e, kırk puana yükseldi. Playoff'ta mücadele ediyor. Playoff'ta kalma mücadelesine devam ediyor. E, ayrıca yenilmemeye alışan bir takım. Bu alışkanlıklarını playoff'ta da sürdürebilirlerse çok işlerine yarayacak diyebilirim Arnavutköy Belediyespor'un. Tabii Kızılcabölük'te yirmi altı puana yükselerek düşme grubuyla arasında dört puanlık fark yaptı. O anlamda önemli bir puan olduğunu düşünüyorum. Çünkü üç puanlık bir fark kalmış olsaydı e, bu tek maça e, tekabül ederdi ama dört puan iki maç düşme grubuyla arasındaki fark diyebiliriz. O anlamda da iyi bir puan aldıklarını düşünüyorum. Ofspor Fatsa deplasmanında bir sıfır öne geçtiği maçı berabere bitirerek bir puan aldı. Aynı zamanda e, Fatsa takımını da yanına yaklaştırmadı ve playoff için iyi bir puana sahip şu anda Ofspor takımı. Orada da kalacaklarını düşünüyorum. Fatsa ise kendi sahasındaki bu beraberlikle playoff'a yaklaşma şansını kaybetti. E, Fatsa takımı da ligi orta sıralarda bitirebilecek bir puana sahip, öyle düşünüyorum. E, alt grupla çok e, ilgilerinin olacağını düşünmüyorum. Playoff'a girme şanslarını da zayıf görüyorum. Edirnespor kendi sahasında zorlansa da üç iki kazanmasını bildi ve son iki haftada önemli altı puan aldı Edirnespor. otuz bir puana yükselerek düşme potasından uzaklaştırdılar, uzaklaştılar. Tabii fikstürleri zor olsa da alttaki takımların kötü performansını iyi değerlendiriyorlar diyebilirim. O anlamda da büyük bir iş başardıklarını söyleyebilirim. E, Kemerspor ise bu mağlubiyetle e, düşme potasında kaldı. Tabii ki kurtarma şansları devam ediyor. dört haftadır kaybediyorlar ve e, o anlamda da büyük avantaj kaybettiler. Tekrardan bir toparlanma sürecine girmeleri gerekiyor. E, bin sekiz yüz yetmiş yedi Alemdağspor rakibi Payas'tan aldığı bu üç puanla yirmi altı puana çıkarak zorlu maçlar öncesinde biraz da olsa rahatladı. Ee, ilk devre yakaladıkları bir grafik vardı. Sanki onu tekrar yakalayacak gibi gözüküyorlar. Onu yakalamaları halinde ligde kalacaklardır.
E, Payasspor ise üst üste üçüncü mağlubiyetini alarak yirmi bir puanda kaldı. Haftaya yine rakibi diyebileceğimiz Kemerspor'la oynayacaklar. E, mutlaka galip gelmeleri gereken bir maç. Aksi takdirde Kemer, e, Payasspor için de zorlu haftalar bekliyor diyebiliriz. E, Nevşehir Belediyespor senin de bahsettiğin gibi haftalar sonra galip gelerek üç puanla tanıştı. E, yirmi üç puanla kırmızı bölgenin bir puan üzerine çıktılar. Daha önce de bahsetmiştik Nevşehir Belediyespor'dan. İç sahadaki maçlarını kazanarak ligde kalma şansları çok yüksek olacaktır. İç saha maçlarının tamamını kazandıkları zaman dışarıdaki maçların çok da bir anlam ifade etmediğini söyleyebilirim. E, Manisa Spor için ise e, söylediklerimiz, önceki söylediklerimiz geçerli. E, Manisa Spor şu anda benim e, gördüğüm kadarıyla ligin bitmesini bekleyen bir takım.
Peki e, hocam e, ben de şöyle düşünüyorum. Kendi fikirlerimi e, bu grupta playoff hattının belli olduğunu düşünüyorum. Hüseyin, sözü sana teslim edeceğim ondan sonra. E, ondan sonrası için de e, ben Kızılca bölüğünde bir düşme tehlikesi yaşayabileceğini düşünmüyorum. Sonrası için de yani on birinci sıradan itibaren de e, bu altı takımın dördünün küme düşeceğini düşünüyorum. Kızılca bölüğün bu küme düşecekler arasında olduğunu düşünmüyorum. Kendi kişisel fikrim. E, bu altı takımdan dördü küme düşecek. E, Manisa Spor için de tabii ki e, bence bu iş bitti. Artık bal ligi hesapları e, yapmaları gerekiyor. Hüseyin, sana e, sözü teslim edelim. Sende neler var?
Şimdi e, yani yorumlarınıza tamamıyla katılıyorum Abdullah. Senin de yorumların aynı şekilde. E, bence yani ilk beş artık belli oldu. E, Derince e, belki Derince zorlayabilir ama Fatsa, Edirne ve Hopa için e, artık bence e, gelecek sezonun planlaması yapılmaya başlanabilir diye düşünüyorum. Ama ne olursa olsun Kızılca Bölüğün puansal anlamda hala bir e, çıkışa ihtiyacı var. Puan yakalamaya ihtiyacı var. E, onu söyleyebilirim. Manisa Spor küme düştü. Diyarbakırspor'la ilgili söylediğim bir şey vardı. Geçtiğimiz hafta hatırla, hatırlıyorsanız. E, son dakikalarda atılan goller e, aslında hani zor kazanılan maçlar bir taraftan da şampiyonluğun habercisi olabilir diye. E, önemli olan skor istikrarı yakalamak. Onu yakaladılar. Galibiyet serisi e, yakaladılar. E, iyi gidiyorlar Diyarbakırspor. Tabii Bucaspor'un deplasmanda takılması e, onlar açısından sıkıntılı. Yeşilyurt Belediyespor'da e, aslında baktığımızda son üç haftada kaybettiği puan e, az buz bir puan değil. E, gerçekten bu kadar iyi bir serinin arkasına bu puan kayıplarını yaşamasalardı e, liderlik koltuğuna çok çok yakın olabilirlerdi. Ama onlar için de artık olay playoff'ta olacak gibi. Şimdi ben daha çok hani e, takım değerlendirmesinden çok e, bugün e, Artvin Hopaspor Bucaspor bin dokuz yüz yirmi sekiz maçında maç sonu yaşanan bazı olaylar olmuş. Açıkçası üzücü bir üzücü olaylar olmuş. E, bununla ilgili video düştü sosyal medyaya. E, Uğur Hoca orada e, Uğur Balcıoğlu e, orada Artvin Hopaspor'a yönelik e, Diyarbakır'dan ne kadar aldınız, e, P K K'dan ne kadar aldınız gibi bir söylemde bulunuyor. E, Artvin Hopaspor e, yedek kulübesine. Ben de buna istinaden e, tarafsızlık ilkesi doğrultusunda, yani çünkü yanlış bulduğum bir açıklama yani açıkçası Uğur Hoca'ya da yakıştıramadığım bir açıklama. Uğur Hoca'yı da severim, sayarım. E, yani gerçekten hani fikirlerine de önem veririm. Cem Hoca'yı da çok severim, sayarım. E, iki tarafta da konuşma fırsatı buldum e, programa girmeden önce. İki tarafın da açıklamalarını not aldım kendimce. E, müsaadenle onlar, onlardan biraz bahsedeyim.
Tabii ki, tabii ki.
Biraz.
Şimdi bir dakika, ben tekrardan anladığımı e, sorayım sana.
Hı hı.
E, Hem Cem Hoca ile görüştün, hem Uğur Hoca ile görüştün ve iki taraftan da açıklama aldın.
Evet. Doğru.
Bunu açıklayacaksın. Peki, dinliyoruz seni.
Aynen. Tamamdır. Şimdi Cem Hoca ile görüştüm. E, açıklamalarını not aldım, okuyorum. E, biz Hopaspor'la anlaştığımızda ligin en çok gol yiyen takımla, takımı bizdik. E, böyle e, küme düşme potasına doğru giden bir takım görüntüsü vardı. Devre arası tesislerde kamp yaptık. Makul bütçelerle ihtiyacımız olan mevkilere oyuncular alarak mütevazi bir takım kurduk. Ama çok iyi çalıştık. Bugüne kadar da iyi mücadele eden, saha içinde futbol oynamaya çalışan bir ekip oluşturduk. dokuz haftadır da kaybetmiyoruz. Kaldı ki berabere kaldığımız maçlarda bile kazanmaya yakın taraf her zaman biz olduk. Biz her gelen takıma ter, ter antrenmanı için maç sahasını verdik. Diyarbakır'a da verdik. Buca da istedi dün. Hay hay dedim. E, ben de bana sordular hoca olarak. Hay hay dedim. Bucaspor'a da e, te, sahayı verdim. Yönetimimiz de her gelen takıma hopamıza, hopamıza hoş geldiniz diyerek misafirperverlik gösteriyor. Otellerine gidiyor. Bucaspor'a da aynı şekilde maç e, maç sahamızı verdik antrenman için. Maçtan önce bizzat ben soyunma odasına gidip Uğur Hocam içerideyse bakabilir mi deyip Uğur Hocam'a hoş geldiniz hocam. Ve bir isteğiniz var mı, bir talebiniz var mı diye misafirperverlik göstermek istedim. O da bana çok iyi gidiyorsun hocam maşallah, yenilmiyorsun, tebrik ediyorum seni dedi. Ben de siz de çok iyi gidiyorsunuz hocam. Şampiyonluk yolunda da başarılar diyorum sayın hocam e, dedim. Ayrıldık. Her şey güzel başladı. Maç güzel başladı. Maçın başında sağ bekleri Ufuker, Bucaspor sağ beki Ufuker. E, ben hakemle bir diyaloğa girdiğimde işte Diyarbakır'dan ne kadar aldınız gibisinden bir söylemde bulundu. Aslında maçın gerilme noktası buydu. Maç oynandı. Maçı hak eden oyun oynadık. Galibiyeti kaçıran tarafa, taraf bizdik. Özellikle ilk yarı e, rakibimizi sahadan sildiğimizi düşünüyorum. altı tane net, ikinci yarıda iki tane, totalde sekiz tane pozisyon yakaladık. E, ikinci devre Buca'da iki tane net gol pozisyonu kaçırdı. İki tane net penaltımız verilmedi. Hakem maçı katleden taraftaydı. İyi bir performans göstermedi. Hakeme isyanımız oldu. Neyse maç bitti. Uğur Hoca sosyal medyada düşen o videodaki sözleri sarf edince ortalık karıştı. Ee, kaldı ki Diyarbakır da bizi yenemedi. Ee, yani biz diyor Diyarbakır'dan para alsak, hani Diyarbakır da bizi yenemedi. Biz Diyarbakır'a da sahamızı verdik. Onlara da aynı misafirperverliği gösterdik. E, Bucaspor'a da sahamızı verdik. Onlara da yenilmedi. Onlara karşı da Diyarbakırspor'a karşı da galibiyeti kaçıran bizdik. Bizim işimiz e, iki, ligin ikinci devresi. Sahada fark yaratmaktı. Sahada futbol konuşmak istiyoruz. Oyunu konuşmak istiyoruz.
E, kişi kendinden bilir işi, kendi düşünceleridir. Kamuoyu takdir eder. Biz oyunumuzla anılmak istiyoruz. E, ama e, Uğur Hoca'nın söylemi bizi açıkçası üzdü e, gibi bir söylemde bulundu e, Cem Hoca. E, onun dışında e, Uğur Hoca'yla da görüştüğümde
Uğur Hoca ile konuştuğunda ne söyledi Hüseyin?
Uğur Hoca da dedi ki e, bugünkü maçın, bugünkü oynanan maçın gerginliği ve maçın stresinde sonunda kazanamanın verdiği gerginlikte biraz da rakip takımın tahriğiyle e, oluşan e, haddimi, haddimi aşan cümleler, haddini aşan cümleler çıktı ağzından. Tüm spor kamuoyundan özür dilerim. Özür dilediğini söyledi. Bunu da benim burada iletmemi söyledi. Aynı zamanda rakip takım oyuncularının işte yere yattığını, işte bilmem şu kadar para e, şu kadar para prim alacağım, tabii ki yatacağım diye Artvin Hopasporlu futbolcuların söyleminin bulunduğunu, e, bu da saha içinde hem futbolcularımı hem beni gerdi tarzında bir şey dedi. E, Cem Hoca da valla e, Uğur Hoca'nın dediği o pi, e, prim, maç primini biz henüz e, açıkçası Artvin Hopaspor'da görmedik. E, yani kendileri oynuyorsa o primi bilemiyorum dedi. Ama açıkçası yani e, Uğur Hocama da yakıştıramadığım bir söylem oldu. Ben açıkçası üzüldüm yani. Çünkü sonuçta e, Uğur Hoca da Cem Hoca da takdir ettiğimiz, takip ettiğimiz, e, başarılı da giden iki hoca ben, benim görüşüm. E, yani bu şekilde anılmak e, çok da iyi olmadı. E, ben iki tarafında yine de e, iki tarafında görüşlerini, düşüncelerini ileteyim. Benim üstümden e, çıksın bu. E, ama Cem Hoca dediği, biz oyunumuzla ön plana çıkmak istiyoruz. Kimseye yenilmedik. Herkese eşit davrandık. Gelen herkese Diyarbakır'a da antrenman sahası verdik. Onlara da onlardan da bir puan aldık ve üç puanı kaçıran taraf bizdik. Buca maçında da aynısı oldu. E, ama bu söylem yakışmadı açıkçası dedi Cem Hoca. Uğur Hoca da e, haddini aşan cümleler oldu. Maç gerginliğinden dolayı kamuoyundan özür dilerim dedi.
Şimdi e,
Bunu da ben söyleyeyim açıkçası.
Hüseyin, e, iki tarafı da e, çok seviyoruz. Yani iki taraf da çok değerli, e, Uğur Hoca da, e, Cem Hoca da sevdiğimiz e, iki e, teknik adam. E, ve ikisinin de başarılı gittiğini düşünüyorum. Ne kadar e, son zamanlarda e, Uğur Hoca'nın bir hani beraberlik grafikleri olsa da e, yine de devre arasında transferlerin e, yapılmamasını da düşünecek olursak rakipleri transfer yaparken e, forvete bile takviye yapmadı. Ona rağmen ben başarılı buluyorum Bucaspor'da. Ama tabii ki talihsiz bir e, video. E, orada maçın e, içindeki o yaşanan e, işte yani kanın pompalanması diyelim, e, sinirlerin gerilmesi. E, ondan kaynaklı olarak e, Uğur Hoca bir yanlışa düşmüş ama bu yanlışından düşüp de e, farkında olup da özür dilemesi e, bence yeterli. Bir e, teknik adam olarak hani fark edip de özür dilemesi yeterli. Bu konuyu hani Cem Hoca'nın dediği gibi biz de sahanın içindeki olayları konuşmaya çalışıyoruz. E, penaltı verildi, verilmedi. İşte rakipleri e, şöyle yaptı, böyle yaptı gibi ben de düşünmüyorum. Biz de genelde sahanın içini konuşmaya çalışıyoruz. Ufuk Hocam da dahil, sen de dahil. Ama üzücü bir olay olmuş. Umarız ki bir daha yaşamazlar. Benim düşüncem bu şekilde. Ufuk Hocam, siz ne düşünüyorsunuz?
Tabii ben de sana katılıyorum. Ee, Hüseyin'in söyledikleri de tabii şimdi evet Hüseyin'in söyledikleri de doğru.
Siz de bir teknik adam bakış açısından, teknik adam bakış açısından.
Sonuçta e, Hopa takımı Diyarbakırspor'a da yenilmedi içeride. O maçta da iyi oynadı. Ki varsayalım Diyarbakırspor'a yenilmiş olsun içeride. Ama bu e, Diyarbakır'a yenildi, Buca ile berabere kaldı diye o maç oralara bağlanması tamamen yanlış bir konu. E, ve biz e, teknik adamlar olarak e, biraz daha sakin olmalıyız. Yani onu söyleyebilirim. Saha içerisinde ne olursa olsun, ne kadar gerilirsek gerilelim, e, o saha içerisinde kalacaktır, kulübenin önünde kalacaktır. O anlamda da o onu demiş, bu bunu demiş olarak çok e, takılmamak gerekiyor. E, iki hocamız da değerli hocalardır. Tabii e, orada oyuncuların söylemi, şu oldu, bu oldu, bilmem ne falan, onlara da çok takılmamak gerekiyor. Doğruluk payı vardır, yoktur, ona da bir şey diyemem ama ne olursa olsun iki takım da bu ligde e, puan kazanmak için, maç kazanmak için sahaya çıkan takımlar. E, Cem Hoca'nın takımı da ikinci devre mağlubiyeti yok. E, Uğur Hoca'nın takımı da şampiyonluk hedefi olan takım. Ona göre hem oyuncular e, hem hoca kendisini psikolojik olarak bu tip maçlara hazırlamalı, hem de oyuncularını bu tip maçlara başına gelebilecek şeylere karşı hazırlamalı ki o maç rahat geçer. E, bu maçta e, nasıl söyleyeyim size, puan kaybı beklenebiliyordu. Biz geçen hafta da konuşmuştuk. Buca takımının Artvin Hopa deplasmanında e, sıkıntı yaşayabileceğini, puan kaybedebileceğini, hatta e, mağlup bile olabileceğini söylemiştik. O anlamda takım buna hazırlıklı gidebilirdi. Tabii e, Hopaspor'un çok baskın oynadığı bir maçmış. E, öyle bilgiler almıştık ki hocası da Hüseyin'e o şekilde açıklamada bulunmuş. E, o anlamda da e, Bucasporlu oyuncuların büyük ihtimalle e, hani nasıl söyleyeyim size, psikolojik durumları biraz bozulmuştur. Çok doğru şeyler olmamış. Ben videoyu izlemedim. E, İnşallah bundan sonra herkes saha içerisindeki e, mücadeleyi konuşur. Bu tip şeyler tabii ki doğru değil. Onu söyleyebilirim ben.
Peki e, Hüseyin, senin e, geri kalan değerlendirmelerin yoksa ben e, yorumlara geçeceğim.
Yorumlara geçebiliriz Abdullah. Yani hani bu olay biraz daha ön plana çıkan bir olay. Yani çok da açıkçası e, yani, yani Nevşehir'in bir galibiyeti var. Önemli ve değerli bir galibiyet ama e, bunun hiçbir şekilde rehavete kapılacak zamanları veya vakitleri yok. Sonuçta yendikleri takımda maalesef e, ligin dibine demir atmış ve bölgesel amatör lige düşmüş Manisaspor. Ondan dolayı Nevşehir Belediyespor açıkçası önümüzdeki haftalarda neler yapacağını, yapacağını merak ediyorum. Alt tarafta biraz e, kızışmış durumda ama playoff hattı burada bence biraz netleşmiş durumda. E, üç dört takım da hedefsiz konumda. Aslında ligin genel anlamda görüntüsü şampiyonluk için değil ama genel anlamda görüntüsü belli oldu. Kimin düşmemeye oynayacağını, kimin şampiyonluğu oynayacağını ve playoff hattı aslında genel anlamda oluştu diyebiliriz.
Peki e, ben de yorumlara geçiyorum. E, bayağı da bir yorum var. Önce e, Gün içinde gelen yorumlarla başlayacağım. Çağatay Gümüşkaya, e, Hopa Buca maçında Hopa'nın iki stoperi ilk otuz dakikada sakatlanıp çıktı. Orta saha stoper oynadı. İki kişi. Gerisini siz düşünün. Hoca Buca'yı sahadan, Hopa Buca'yı sağ, sahadan sildi. Eksiklere rağmen e, gerisini siz düşünün. Buca Hopa maçını değerlendirin Abdullah Bey. Hopa tek kale maç oynadı. Buca'nın net pozisyonu yok. Hakem Hopa'nın üç penaltısını vermedi demiş. E,
Herhalde en net biz değerlendirdik zaten. İki hocanın da görüşlerine de değer verdik. Burada yer verdik.
aynen iki hocanın da yani gerekli şeyleri de söylemiş olduk. E, Mustafa Okumuş, Nevşehir taraftarı, kolay gelsin, hayırlı yayınlar. Nevşehirspor nihayet sekizinci maçında galibiyetle tanıştı. Rakip ne kadar e, ligden düşse de takımımız güzel bir oyunla kazandı. Kaldı e, içeride dört maçı kazanmak, Alemdağ, Kızılcabölük, Payas, Çankaya. Ligde kalma mücadelesi veren rakipleri yenerek ligde kalmak. Şehirde birlik ve beraberlik sağlandı. E, futbolcu paraları ödendi. Bu arada deplasmanda ne koparabilirsek biz bu ligde kalırız. Sevdamız e, Nevşehirspor demiş. E, evet, rakipleriyle oynayacak. E, deplasmanda bir puan, üç puan ne koparabilirse Nevşehirspor için kârdır. Ben de düşünüyorum. E, Yusuf Taman da şampiyon Diyarbakırspor yazmış. Ve geçtiğimiz haftaki yorumlara geçiyorum. Gökhan Mutlu, programımızı zevkle takip ediyorum. Nevşehir taraftarıyım. İnşallah bu hafta ile birlikte e, üzerimizdeki kara bulutları dağıtacağız. Bu arada Ufuk Hocama da selamlar. iki bin on sekiz yılında Aksaray Belediye'nin başındayken rakibimizdi. Nevşehir'de çok gergin ve atmosferi harika bir maç geçirmişti. Gelmişti. Hatırlıyor musunuz Ufuk Hocam?
Evet, bir birlik maçtan bahsediyor zannedersem. Bir bir berabere biten şampiyonluk.
Yani ben maçı bilmiyorum hocam şimdi.
Evet. Ya ondan önceki sene de biz Nevşehir'e gittik ama ikinci senemizdeki o bir birlik maç inanılmaz, yani atmosferi çok yüksek olan bir maçtı.
<clears throat> Peki. Ab- Bünyamin Acar. Abdullah Akgül demiyor Diyarbakır iyi bastırdı, attı, rakip kötü oynadı diyor. Yahu bu takım e, düne kadar övdüğünüz çok iyi oynayan takım değil miydi? Evet arkadaşlar da her hafta e, takım iyi oynayacak diye bir ha, e, olay yok yani. E, Diyarbakır'ın e, Malatya Yeşilyurt'un Diyarbakır'a yenilmesi, on kişi kalıp son altı yedi dakikada iki gol yemesi tamamıyla Yeşilyurt'un hatasıdır.
Puan kaybetmesi diyelim, yenilmesi değil.
Ya özür dilerim, puan kaybetmesi.
Beraber üç üç.
Berabere bitirmesi tamamıyla Yeşilyurt'un hatasıdır. Ee, aynı zamanda Diyarbakır'da şöyle e, söyleyeyim.
Doğru.
Şimdi e, daha önceki haftalarda söyledik, hani son dakikalar şampiyonun habercisidir diye. Her zaman bunu söyledik. Her zaman söyledik yani.
Evet.
Ee, bilmiyorum arkadaşlar, yani objektifiz biz.
Bir de şöyle şöyle söyleyebilirim. Ben bugün izledim Diyarbakırspor'u. Ee, tabii ki Çankaya'ya karşı biraz daha baskın oynadılar e, ciddi anlamda. Daha ön planda olan bir Diyarbakır takım vardı ama e, pozisyon da verdiler. İşte bahsettiğim gibi maç bir sıfır iken yetmiş sekiz yetmiş dokuzuncu dakika Çankaya golü atmış olsa belki berabere bitecekti. Diyarbakırspor tabii ki değerli bir takım. Şampiyonluğun en güçlü adaylarından biri. E, teknik direktörleri de değerli bir hoca, Şenol Hoca. E, o anlamda e, paylarını veriyoruz. Yani ona hak ettikleri değeri veriyoruz. Ancak e, Bu şekilde gitmelerinin e, bir sebebi de hani yüzde yetmiş Diyarbekirspor'a pay çıkartırsak yüzde otuzluk Bucaspor'un kötü gidişatını da yazabiliriz. Yani Bucaspor gibi sallanan, e, çok iyi işler yapamayan bir takım rakipleri var şu anda. Bucaspor ligin başlangıcındaki form durumunda olmuş olsa belki Diyarbekirspor'un önünde olabilirdi şu anda. Onu da e, iyi değerlendirmek gerekiyor.
Peki e, Mehmet Doğrul, Diyarbakır geriye düşmediği sürece hücum oyununu düşünmüyor. Evet, bu ligde savunma şampiyonluk getirir ama her maçta tek golle oynamakta kazalar doğurur. Kendi e, taraftar da bu şekilde yorumlamış. Bu şehir şampiyonluğuna hasret, haftaya liderlik koltuğunda tek başımıza otururuz demiş. Altına da bugünkü yorumunu yazmış. Çankaya üç sıfır gibi net bir skorla geçti. Şehir şampiyonluk havasına girdi. Takım bütünleşti. Bundan sonra bizi durdurabilene aşk olsun. Bu sene hasret kaldığımız şampiyonluk geliyor. Yani kendi taraftarı da e, aynı e, düşüncede. Bu sene şampiyon Bucaspor, hasret kaldık maçları izlemeye. Bitsin artık bu tribün yasağı demiş İsa Gökoğlu. Diyarbekirspor bu şampiyon e, olur mu? Hakem son saniye pozisyon engelledi demiş Veysi Taşkın. Bu puan şampiyon olur. Yani bu sene şampiyon olur mu demek istiyor. Gidişat onu gösteriyor. Diyarbakır son haftalarda takılmazsa şampiyon olacak gibi duruyor. Ergin Genç. Hocam Nevşehir düşerse taraflı tarafsız herkes üzülür bence. Derince'nin playoff şansını değerlendirir misiniz? Ee, bence Derince'nin playoff şansı e, zor gibi duruyor.
Yani evet, altı puanlık bir fark oldu. E, o anlamda biraz zor gibi duruyor. Yani rakiplerin takılmasını bekleyip o altı puanlık farkı kapatması gerekiyor ki çok da kolay değil. Rakipleri güçlü çünkü.
Nevşehir düşerse çok üzülürüm. Ee, evet kardeşim çok haklısın. Maalesef Türkiye'de durum bu demiş. Selam Diyarbakır'dan herkese, Diyarbakırspor lider olarak çıkar. Abdullah Bey çok açık yürekli bir insansınız. Çağatay Gümüşkaya. Hopa Spor'la alakalı hatırlarsanız geçtiğimiz hafta bize bir eleştiri olmuştu. Hopa, Hopa off. Önceki yorumu da biraz Karadeniz takımlarına önem verilmesini istedim. Siz de yerine getirdiniz. Çok teşekkür ederim. Bir de Ufuk Hocama sorum var. Bu sene ilk beş, gelecekteki ilk beş hem gelecekteki rakipler hem de sahip olunan puan açısından ilk beş için neler düşünüyor demiş.
Yani bu e, bu grubun başında sen de belirtmiştin. Hüseyin de katılmıştı ilk beş belli diye. E, orada ilk beşi zorlayacak tek takım Derince Belediyespor gibi gözüküyor. Belediye Derince Spor gibi gözüküyor ama altı puanlık fark var. Şu anki ilk beş çok değişecek gibi durmuyor. Belki sıralaması değişir o ilk beşin. Dördüncü, beşinci sıra falan değişir belki ama e, playoff grubu bu şekilde olacak gibi. Diyarbakır ve Buca'da son haftaya kadar e, şampiyonluk yarışının içerisinde olacaklar. Diyarbakırspor şu an için bir adım önde duruyor. Yani son haftaya kadar bu farkı taşıyabilir.
Peki. Peki abi Bucalı değilim ama gerçekten Buca'ya bayılıyorum. Diğer yönetimlerin de Buca'ya örnek alması gerekiyor. Adamlar akademiden oyuncu çıkarttılar, iki transfer yaptılar. Diğer e, takımlarına göre çok az yaptılar. Adamlar şampiyonluğa oynuyor. Demek ki fazla parayı harcamaya gerek yokmuş. Ufuk Hocam ne düşünüyor bu konuda?
Ya tabii ben her zaman şunu düşünüyorum. Fazla para az paradan ziyade elinizdeki parayı kullanma şekliniz çok önemli. Yani fazla parayı yanlış kullanırsanız çok bir anlam ifade etmez. E, az parayı doğru kullanırsanız fazla para <laughs> harcayan takımın önüne geçersiniz. Ama bu liglerde de e, transferin ne kadar önemli olduğunu sen de konuşmanın başında belirttin. Bucaspor'un sıkıntılarını görüyoruz. Yani e, harcadığınız bütçeler belki bir iki oyuncu eksiğiniz yüzünden e, heba olabiliyor. Yani o anlamda da iyi değerlendirmek gerekiyor. Tabii ki çok para her şey demek değildir.
Peki. E, çok teşekkürler hocam. Ağzınıza sağlık. Hüseyin, e, senin de ağzına sağlık bizleri aydınlattığın için. E, izleyicilerimize de e, yorumları için, bizlere izledikleri için teşekkür ederim. Görüşmek üzere. İyi günler diliyorum herkese.